Bir varmış bir yok olmasın masallar, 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 bir varmış bir yok olmasın.
Evet çocuklar, bu akşam size efsane Ancomah şehrinin efsane hazineleriyle ilgili hikayelerden bir tanesini anlatacağım. Ancomah şehri Baltacı Deresi üzerinde Of yakınlarında antik bir şehirdi. Bu şehrin önemli efsaneleri hazineleriyle birlikte anılır. Bir zamanlar Baltacı Deresi üzerinde yaşayan bir köylü gurbete gider. Yolu Romanya'ya düşer. Burada iş ararken sağda solda günlerini geçirir. Bir papazla tanışır. Papaz köylünün nereli olduğunu sorar. Köylü de Ufluyum der. Papaz da benim atalarım da Ufludur. Biz oradan çıkmayız. Uzun süre önce atalarım Of'tan ayrıldı. Benim atam Ankoma'nın son krallarındandır. Ankoma'dan ayrılmadan önce hazinesini Ankoma'nın doğusundaki büyük kayalıklarda büyülü bir mağaraya saklamış. Kapısını kilitlemiş, anahtarıyla birlikte Romanya'ya gelmiş. Aradan çok uzun yıllar geçmiş. Ben onun torunuyum. Bu sihirli mağaranın, büyülü mağaranın anahtarı bende. Eğer buradaki hazinenin yarısını bana verirsen ben sana bu anahtarı veririm. Ben çok yaşlı olduğum için buralara gidip bu hazineyi alma şansım yok. Oflu hiç beklemediği bu teklif karşısında şaşırmış. Sanki başına talih kuşu konmuş. Hiç tereddüt etmeden teklifi kabul etmiş, sihirli anahtarı alarak yola düşmüş. Gece gündüz yol almış, Of'a gelmiş. Hemen Baltacı Deresi'nde antik Ancomah şehrinin doğusundaki kayalıklara gitmiş. Uçurumlarda, sarmaşıkların arasında mağarayı bulmuş.
Mağaranın kapısını sihirli anahtarla açmış. Bir de ne görsün? Altınlar, elmaslar, zümrütler, yakutlar ve daha neler neler. Her taraf hazine dolu. Dili tutulmuş. Bir süre sonra kendisini toparlayınca, iyi ama ben bu kadar hazineyi tek başıma taşıyamam demiş. Ve hemen evine koşarak karısını ve iki oğlunu yanına alıp geri dönmüş. Bir de ne bak ne görsün. Mağaranın içinde hiçbir şey yok. Hazinenin yerinden yeller esiyormuş. Köylünün dili tutulmuş, neye uğradığını şaşırmış. Birkaç saat önce gözünün önündeki çok büyük bir hazine şimdi ortada yok. Kimse ona inanmamış. Bir cinci hocaya gitmiş. Durumu ona anlatmış. Cinci hoca ona bakmış. Demiş ki, eğer sen o mağaranın kapısını sihirli anahtarla açmışsan, köyüne de giderken kapıyı kapatmamışsan, dışarıda bekleyen Ankomah cinleri senin defineni çaldılar. Artık sen hayatın boyunca bu defineyi göremezsin, bulamazsın. Adam eyvahlar olsun demiş. Hocaya yalvarmış. Sen cinci hocasın. Sen bu cinlerin dilini bilirsin. Onlarla konuş. Hazineyi bana geri versinler. Eğer bana yardımcı olursan ben de bu hazinenin yarısını sana vereceğim demiş. Ama hoca yapacak bir şey yok. Ben bu cinlerin dilini bilmem. Onlar eski Rum cinleridir. Sen tedbirsiz davrandın. Oradan ayrılırken kapıyı kapatmalıydın. Mağaranın kapısını açık bıraktığın için senin hazinelerin gitti. Bu da sana ders olsun. Bundan sonra hayatın boyunca tedbirsiz davranma. Bu anlatılan efsane hikayelerden bir tanesidir. Gene Ankomah cinleriyle ilgili ve hazinesiyle ilgili bir öykü daha vardır. Bu farklı bir anlatım. Gene aynı içerikte. Yöredeki bunu gene insanlar anlatır. Gene aynı bölgeden Baltacı Deresi'nden bir köylü, yoksul bir köylü iş bulmak amacıyla batıya doğru gider. Samsun'a, Zonguldak'a, İstanbul'a, Romanya'ya gider. Birçok şehri gezer. Birçok iş denemesi yapar. Fakat doğru dürüst bir iş bulamaz. Günün birinde bir yaşlıyla tanışır. Yaşlı adam Of kökenlidir. Ona geçmişinin gene Baltacı Deresi'nden ve atalarının Ankomah'tan olduğunu söyler. Bu hikayede yaşlı Romanyalı Oflu'ya bir muska verir. Eğer dersen bu muskayı Ankomah'ın doğusundaki kayalıklarda uygun bir yere gömeceğine söz verirsen ben de sana para veririm. Oflu para teklifini duyunca kabul etmiş. Parayı almış, yola girmiş. Uzun süre yolculuk yaptıktan sonra evine varmış. Tabii ailesi babayı görünce mutlu olmuşlar. Biraz da parası kalmış Romanyalı'nın verdiğinden bir kısmını harcamış. Çocuklarına ve eşine hediyeler almış. Gurbetten para kazanamadan dönmüş ama ailesi köylüyü gördüğüne sevinmiş. Eski mesleğine devam etmiş, çobanlık yapmaya devam etmiş. Günün birinde Ankoma kayalıklarında çobanlık yaparken yaşlı Romanyalı'ya verdiği sözü hatırlamış. Eyvahlar olsun. Ben yaşlı adama verdiğim sözü tutmadım. Bana verdiği muskayı ceketimin iç ceplerinden birine saklamış olmalıyım demiş. Kıyafetinde aramış, muskayı bulmuş. Romanyalı'ya verdiği sözü geç de olsa tutmak istemiş. Kayalıklarda uygun bir yere kazı yapmış. Kazmayı vurduğu yerden bir de ne görsün, bir sürü arı dışarı çıkmış. O kazmayı vurdukça kazıdığı yerden arılar çıkıyormuş. Bu arada arıların bazıları bunun ceketine, giysisine, şurasına, burasına ilişmiş. Onlardan kurtulmak için birkaç tanesini vurmuş, öldürmüş. Arılar batıya doğru gitmişler gruplar halinde. Biraz sonra köylü bir de ne görsün? Öldürdüğü her arı altına dönüşmüş. Bir de ceplerinde sağda solda bakmış. Birçok altın var. Yaşlı Romanyalı'ya verdiği sözü tuttuğu için geç de olsa arılar onu ödüllendirmişler ve altına dönüşmüşler. Bunları şehre gidip bir kuyumcuya satmış ve 100 altın kazanmış. 100 altın çok büyük bir paraymış. Çok mutlu olmuş. Evine geldiğinde mutlu hali ailesi tarafından hemen fark edilmiş. Eşine olayı anlatmış ve artık varsıl bir aile olmuşlar. Köylü verdiği sözü tuttuğu için ödülünü bu şekilde görmüş. Hikayemiz de böylece bitmiş.